Sıfır araç üretimindeki sıkıntılar ve ikinci el piyasasındaki dalgalanma araç tamir ve bakımını arttırdı. Sürücüler bakıma ağırlık verince yedek parçada tedarik sorunu başladı. Oto servisleri talebi karşılamakta zorlandıklarını söyledi.
Sıfır araçlarda doğru düzgün bir üretim falan olmuyor ama insanlar tabii ki mevcut elindeki araçlarını biraz daha <laughs> bundan sonra itina gösterecekler.
İşler nasıl gidiyor ustam?
İşler iyi elhamdülillah, çok şükür. Gayet güzel işlerimiz.
Nasıl, artış oldu mu araçlarını bakıma getirenlerin sayısında?
Sıfır araba yok zaten piyasada. İnsanlarımız elindeki arabaları yapıp binmeyi tercih ediyor. Yani arabasını satıp yeni sıfır araba alamayacağı için elindeki arabayı gayet iyi bir şekilde yaptırıp sonuna kadar binmek istiyor yani.
Otomotiv sektöründeki çip krizi sıfır araç üretimini neredeyse durma noktasına getirdi. Bu da yedek parça satışlarında bugüne kadar görülmeyen rekor artışlara neden oldu.
Otomotiv sektöründeki çip krizi nedeniyle uzun bir zamandır neredeyse sıfır araç üretilemez oldu. Elindeki araca zarar gelmesini istemeyenlerse oto tamircilerin yolunu tuttu. Yedek parça satışları bir önceki yıla göre neredeyse yarı yarıya arttı.
Sıfır arabaların çıkmaması, sıfır arabaların az satılmış olması, ikinci el araç satışlarındaki yavaşlık e, insanları mevcut arabalarının e, yaptırma, bakım, onarım bu işlere yönlendirdi.
Geçen seneye göre bayağı bir yüzde otuz yüzde kırk daha fazla arttı.
Oto tamircileri yedek parça talebini karşılamakta zorlanıyor. Bekleme süresinin daha da uzayacağı belirtiliyor.
Araç sahipleri yerli üreticiden karşılanamayan yedek parçalar için neredeyse üç ay beklemek zorunda kalıyordu. Sektör temsilcilerine göre rekor talep artışları sebebiyle bekleme süreleri önümüzdeki dönemde altı ayı bulabilir.
Parça bulunamama durumları da var. Birçok parçada tedarik konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü satışların artmış olması talebi arttırdı.
Mesela elimizde şu anda motorun en hassas parçalarından biri olan piston var. Geçtiğimiz yıl siz bunu ne kadar sürede tedarik ediyordunuz?
Yani bunu geçen sene bir hafta sürmüyordu tedarik etmemiz. Toptancılarımızda da sürekli vardı bu malzemeler. Fakat şu an üç aydır dört aydır bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Gelmiyor malzeme.
Özellikle bir dönem oldu. Ee, o dönemde stokçuluk arttı diyebiliriz gerçekten. Varsa bile yok şekilde.
Eskiden iki ayda bir konteynerler geliyordu. Şimdi bu üç aya, hatta son dönemde altı aya çıktığı söyleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.